METT Otel'le aslında geçen senenin sonunda benim galeri direktörüm tanıştı ve bu mekanı gördüğünde bana çok etkilendiğini söylemişti. Sonra yazın başlamasına yakın bir iki ay öncesinde METT Otel'in sahibi ve buradaki direktörleri beni ziyarete geldiler galeride, İstanbul'daki galeride ve yapmak istedikleri projeyi anlattılar ve benim hoşuma giden şey sadece bir otellerinin dekorasyonu olarak değil de gerçekten bize ayrıca bir mekan ayırdıkları bir galeri ortamı kurmamızı bizden istediler. O şekilde yaklaşmaları çok çok hoşumuza gitti doğruyu söylemek gerekirse ve e, bu şekilde yolculuğumuz başladı. Zaten önce benim için her şey mekanı görmekle başlıyor. E, birlikte mekanı gezmeye geldik e, yaz başı ve o zaman bu dinginlik, bu bulutların üstünde olma hissi bana hem e, seçkide ilham vermiş oldu hem de e, serginin ismini e, bulmama yardımcı oldu. O yüzden Cloud Nine koyduk serginin ismini. E, bulutların üstünde olma, mutluluktan havalara uçma hissini e, vermek amacıyla. Çünkü burada çok dingin ve güzel bir enerji var. Biz de sanat eserlerimizle, yaptığımız seçkiyle, sanatçılarla bunu vurgulamak istedik. Yaklaşık altmışa yakın eser var on altı sanatçının ve tesadüf olarak yarısı Türk, yarısı yabancı bu sanatçıların. Sergiye bu arada ismini veren e, eser de e, bu burada gördüğünüz İsveçli sanatçının, Petra Hultman İsveçli sanatçının Cloud Nine adlı eseri. O da e, beyaz e, masa örtüleri veya e, sehpaların, küçük sehpaların üstüne ot, e, örtülen dantel e, el işi örtülerden oluşan bir enstalasyon. Kendisi buraya gelip üç gün içinde hazırladı bunu. Ee, yani hazırlanmış işi üç günde enstale etti, öyle diyeyim. Ee, çünkü çok daha uzun zaman aldı ve kadın emeğine, e, sürdürülebilirliğe bir gönderme yapıyor. E, şunu söylemek isterim, bütün eserler sergideki bu eser, bu sergi için hazırlandı. yüzde doksanı bu sergi için özel olarak hazırlandı. O yüzden de kendi aralarında bir kere çok güzel bir uyum var. Ahenk var, renk olarak öyle, doku olarak öyle, farklı dokular ama e, bir şekilde mekana ve birbirlerine uyum içindeler.
Dediğim gibi on altı sanatçı var. Bunlardan yabancı olanlardan mesela Rus bir çift var ve geçen seneden beri beni arıyorlar. Türkiye'ye savaştan dolayı gelmek zorunda kalmışlar. Ve yaptıkları işi gerçekten çok çok beğendim. Çünkü hem malzemeyi kullanmak açısından, farklı malzemeleri kullanmak açısından ve dişi eril enerjiyi çok güzel sentezlediklerinden çok hoşuma gitti. Beton ve porseleni bir arada kullanıyorlar. Bu da ve de özgürlüğü ifade eden bir kuş heykeli yaptılar. Onun çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda Türkiye'ye yabancı sanatçıların gelip, genç yabancı sanatçıların gelip burada yaşamasını bizim için çok önemli bir değer olarak görüyorum. Jake Michael Singer'ı tanıyorsunuz, birçok sergisinden birlikte yaptığımız. dört senedir artık Türkiye'de yaşıyor. Burada atölyesini kurdu. Yine burada Artist Residence programında bulunan Miguel Rodriguez, Portekiz baroğuna göndermeler yapan büyük heykeller yapıyor. Altın rengi heykeller, onu da sergide görebilirsiniz. yirmi yedi yaşında çok genç Artem Martis adlı bir sanatçımız var. O da cam heykelleriyle gerçekten büyüleyici bir ortam yarattı burada. Yunan tanrıçalarını yaptı. Geri dönüşüm camlarıyla yaptığı heykellerde hem geçirgenliği söylüyor hem de yüzyıllardır kullanılan bir malzeme olan camı çok daha çağdaş bir şekilde yorumluyor. Galerinin dışında otelin ortak alanlarında, lobide ve dış mekanda kullandığımız heykeller var, sanat eserleri var. Onlar da buraya gelen ziyaretçilerin ilgisini çekiyorlar. Sergi üç Haziran'da açıldı. on beş Eylül'e kadar bu sergi devam edecek ama biz burada bir seneliğine galeri olarak geldik. O yüzden bu sergi bittiğinde başka bir sergiyle yine Bodrum'da yaşayanları ve buraya gelen ziyaretçileri karşılıyor olacağız.